Sayın dinleyenler, Radyo Yalısı Minik Savaşçılarla karşınızdayız. Birazdan duyacaklarınız tamamen tarihsel kaynaklara dayanarak uyarlanmıştır. O halde geçmişe yolculuk başlasın. Keyifli dinlemeler.
Bir yalıda kendisini efendi zanneden, eski zamanlardan kalma, araştırmayı seven ama bir o kadar da kendini yaşadıkları olaylardan dolayı bilinçsel olarak kaybetmiş bir tarihçi ve onun değerli yoldaşı, sırdaşı, can dostu, hayali arkadaşı yalının kahyası yaşamaktadır. Efendi her zaman olduğu gibi yeni bir güne uyanmıştır. Fakat görünen hiç de öyle değildir. Çünkü uyandığı gün onun için yeni bir gün sayılmayacaktır. Aksine uyandığı gün çok eski bir gündür. Çok eski. Dışarıda kuş cıvıltılarının olduğu güneşli bir güne uykusundan gördüğü rüyanın etkisiyle uyanan efendi bir hışımla yataktan kalkar.
Çocuklar. Ah zavallılar. Kahya. Kahya. Yine nereye kayboldun kör olasıca? Rüyada gördüklerim. Acaba böyle bir şey var mı? Eğer bunu ortaya çıkarırsam tarih belki de benim sayemde yeniden yazılacak. Kötü tarafı. Nerede bu ahmak? Kahya!
Evin içinde dönüp dolaşırken ayağını kanepeye vurur.
Ah! Nerede bu? Aşk acısıymış. Ha! Siz hiç küçük parmağınızı kanepeye vurdunuz mu? Of!
Kahya içeri girer ve efendisi ona çıkışır.
Neredesin sen? Ben seni arayıp bulamayacaksam söyler misin sana ne diye para veriyorum? Haklıyım tabii ki. Bir de utanmadan haklısınız diyor. Cevap ver bana. Neredeydin? Yandaki yalının bahçıvanıyla mı konuşuyordun? Benimle dalga mı geçiyorsun sen? Yandaki bahçıvanla konuşuyorum da ne demek? Sus, bana cevap verme. Çabuk git bana kahve yap. Hala duruyor, çabuk.
Kahya kahvesini getirmek üzere giderken efendi de yüzünü yıkamaya gider. Aynada kendisini görünce konuşmaya başlar.
Ya doğruysa? Ya böyle bir şey gerçekten varsa? Olmalı. Ben bu rüyayı boşa görmedim.
Kapıyı hızla kapatarak doğruca kütüphanesine gider ve kitapları karıştırmaya başlar.
Bu değil. Hayır, bu da değil. Bu hiç değil. Ah, biliyorum. Duymuştum. Vardı böyle bir şey. Neredesin? Bu da değil. Hah. Evet, işte bu. İşte bu.
Kahya kahveyi suratı asık bir biçimde getirir. Efendisine küsmüştür.
Sağ ol Kahya'cığım. Şşş. Bana bak. Sen bana küstün mü? Aa, yapma böyle. Bir rüya görmüştüm. Onun etkisiyle uyandığım için bu durumdayım. Yoksa sana gerçekten kızdığımdan değil, biliyorsun. Şşş. Barıştık mı? Hadi bak suratıma. Hadi bak suratıma. Barıştık mı? Sen bir tanesin. Gel bak sana ne göstereceğim.
Kahya yaklaşır ve bu ne diye sorar.
Bu ne? Güzel soru. Uzun zaman önce böyle bir savaş duymuştum fakat komik gelmişti. Dün gece kendimi bu savaşın içinde gördüm. Onları izliyordum. Kimleri mi? Sabret, anlatıyorum işte.
Boş boş efendisini dinleyen Kahya hiçbir şey anlamamaktadır. Olaya fazlasıyla Fransız kalan zavallı bir şey anlarım ümidiyle pür dikkat efendisini dinlemeye devam etmektedir.
Haçlı seferlerini duydun mu eski dostum? Neredeydi bu? Hah, tamam buldum. Şimdi pek bilgin yok, doğru mudur? Peki o zaman biraz bilgi vereyim sana. Şimdi Kahya, beni pür dikkat dinliyorsun. En başa gideceğiz. Bilirsin, tarihin en eski zamanlarından beri var olan Doğu ile Batı'nın savaşı, Orta Çağ'da en çarpıcı şekliyle Haçlı seferleriyle kendini gösterir. İşin en gurur verici yanı da Anadolu'yu fetheden Müslüman Türklere karşı Doğu Roma İmparatoru Alexios Komnenos'un batıdan yardım talep etmesiyle başlayan bu süreç, Orta Çağ tarihinde yaklaşık iki yüz yılı kapsamaktadır. Ancak Kahya, Haçlı seferleri sıralamasında kendisine yer bulamayan ve pek de kimsenin bilmediği bir sefer vardır. Çocuk Haçlı Seferleri.
Yine sayfaları karıştırırken bir metne rast gelir.
Aha! Şşş! Sus!
Şimdi siz Tanrı'nın çocukları, kendi aranıza barış yaymak için büyük bir gayretle kendinizi Tanrı'ya adayın ve inançlı bir şekilde kilise yasalarını destekleyin. Yapılacak işler var. Kendiniz için günahlarınızdan dönmelisiniz. En hızlı şekilde size ihtiyacı olan ve zaten defalarca sizi davet eden doğulu kardeşlerinize yardım etmelisiniz.
Tanrı böyle istiyor.
Efendi yerinden kalkar ve
<laughs> Tanrı böyle istiyormuş. Bu tam bir saçmalık. Uydurmadan başka bir şey olmasa gerek. Kaya, ben uzanıyorum biraz.
yatağa girer ve söylenerek uykuya dalar.
Saatlerdir sinir stres. Tanrı böyle istiyormuş. İstesin bakalım. İstesin. İstesin.
Stefan, koyunları ahıra götür.
Koyunları götür Stephen. Kuyudan su getir Stephen. Oraya koy Stephen, buraya koy Stephen. Koca Saint Denis'te benden başkası yok mu? Ah, daha farklı işlerim olmalı benim.
Cesetlerin olduğu yerdedir.
Burada da amma ceset var. Ama biliyorum onlar beni görüyor. Evet evet görüyorlar. Hadi uyanın, ben geldim. Beni duyuyor musunuz? Sir Frank.
Tam bu sırada karşısında biri belirir.
Merhaba ufaklık. Bana biraz ekmek verebilir misin?
Şey, elbette, bekleyin lütfen.
Ekmeği çantasından çıkarır ve fakir adama doğru uzatır.
Buyurun efendim.
Ekmek için teşekkürler. Ama senden bir şey daha istiyorum. Al şunu.
Bu nedir?
Bu bir mektup. Senden bunu Fransa Kralı Philip'e götürmeni istiyorum. İçeriğini fazla sorgulama. Sadece etrafına bak. Ne görüyorsun?
Ölüler.
Doğru bildin ufaklık. Ölüler. Bu ölülerin ruhlarını rahatlatmak senin ellerinde.
İyi ama nasıl?
Sen dediğimi yap ve manastırda Haçlı seferlerini vaaz et. Önderliğini yap. Kazanacaksın ufaklık.
Gözden kaybolan ihtiyar Stephen'da nedensiz bir etki bırakmıştı. Mektubu alan çocuk koşarak saraya gider.
Dur bakalım ufaklık, nereye?
Kral Philip'le görüşmem gerek.
Sebebi nedir?
Devlet sırrı.
<laughs> Hadi git buradan velet, kralı göremezsin.
Ama
Sana git buradan dedim.
Krala ulaşması gereken Stephen kılık değiştirerek saraya girmeyi başarır. Kralın yanına gitmeyi başaran ufaklık olanları anlatır.
Yüce Philip sana bir mektup getirdim. Elimde gördüğüm bu mektup bizzat İsa'nın bana verdiği mektuptur. Sana vermemi istedi.
İsa sana mektup verdi öyle mi? <laughs> <laughs> Peki nerede verdi?
Mezarlıkta.
Bak küçüğüm, heyecanını anlıyorum lakin İsa yaşamıyor. <laughs>
Hayır, yaşıyor. Benden Kudüs'ü almamı istedi.
Bunu o mu istedi? <laughs>
Evet, o istedi.
Askerler, bu minik dostumuzu dışarı çıkartın. Fazla hayal kuruyor.
Beni dinleyin. Anlamıyorsunuz. Bırakın beni. Tanrı beni nurlandırdı. İsa'yı bana gönderdi. Yüce Filip, beni dinleyin.
Stephen, kralın ilgisizliğine rağmen Saint Denis Manastırı'nda vaazda bulunmaya başlar.
Ey sen de Enisliler, beni dinleyin. Günlerimiz çok kısa. Doğudaki kardeşlerimizin bizlere ihtiyacı var. Günahkar büyüklerimizin alamadığı kutsal topraklarımızı almamız gerek. Bunu ancak günahsız çocukların oluşturacağı bir Haçlı ordusu başarabilir. Bizleri kutsal topraklara götürecek olan deniz, Hazreti Musa'nın dönemindeki Kızıl Deniz gibi ikiye yarılacak. Sözlerimi hafife almayın. İsa bana fakir kılığında gözüktü. İsa bizi unutmadı. Fakirlerin yanında.
Kuşkusuz Stephen, güçlü hitabet yeteneğiyle çevresindekileri etkilemeyi başarmıştır. Bununla birlikte daha yaşlı kimseler de onun etkisinde kaldıkları gibi onun çağrısını duyan Avrupa'nın birçok farklı coğrafyasından çocuklar koşup gelmeye başlamıştı. bin iki yüz on iki Haziran ayının sonuna doğru Kolon, Trier, Liège, Jumièges'tan beklenmeyecek sayıda çocuk bu Haçlı seferlerine katılmak üzere aralarında bir tanesinin bile on iki yaşından büyük olmadığı otuz bin çocuğun katılmışlığından söz edilir. Bunların içinde anne babasının rızasıyla gelenler haricinde Stephen'a katılmak amacıyla evden kaçan soylu çocukları da bulunmaktaydı. Aynı zamanda kızlar, genç yaşta papazlar, yaşlı hacılar da bulunmaktaydı. Aslında sefere çıkan çocukların büyük kısmını onlara sempati duyanların gönderdikleri hediyeler cezbetmişti. Her biri Stephen'ın bu sefere sembol olarak seçmiş olduğu bir altın flama ile yürüyüşe geçerek Vendôme şehrine geldiler.
Ulu Vendôme Kralı, ben ve ordum sizleri selamlarız.
<laughs> Teşekkür ederim. Lakin sizleri ilk kez görüyorum.
Bağışlayın beni lordum. Adım Stephen. Bizler kutsal topraklarımızı Müslümanlardan almak için yola çıktık. Doğulu kardeşlerimize yardım etmemiz gerek.
Kulağa hoş geliyor Prens Stephen. Lakin bu sefer için yaşlarınız fazla büyük değil mi?
Biliyorum lordum, sizlere komik gelebilir. Bizleri Vendome'da misafir edebilirseniz ben de size detayları anlatabilirim.
<laughs> Elbette. Fakat bu kadar insanı Vendôme kaldırmaz. Bir kısmınız şehrimizde, bir kısmınız da tarlalarda çadır kurarak kalabilirsiniz.
Sizlere minnettarız lordum. Herkes kendini ayarlasın. Vendôme bize kucak açtı.
Biraz konakladıktan sonra güneye doğru yola çıkan orduda bir süre sonra aksaklıklar baş göstermeye başladı. Herkes yayaydı. Ancak Stephen kendisi için rehbere yakışan, güzelce süslenmiş ve kendisini güneşten korumak için üstüne güneşlik geçirilmiş bir araba sağlanması konusunda ısrar etmişti. Onun etrafında da asiller arasında bir ata sahip olacak kadar zengin olanların çocukları atları üzerinde yola koyulmuşlardı. Stephen'ın bu lüksü diğer çocukların zoruna gitmemişti. Aksine ona bir azize davranıldığı gibi davranılıyordu. Bunlar bir kenara, artık kuraklık baş göstermiş ve erzaklar tükenmiştir. Ölümler ve isyanlar gün yüzüne çıkmaktadır.
Durun, lütfen durun. Kardeşim ölmek üzere. Beni dinleyin. Yüce Stephen, lütfen durun, lütfen. <laughs>
Kimse aldırış etmez ve bu durum sadece bununla sınırlı kalmayacaktır. Bu tarz ölümler sıklıkla olmaya başlar. Tabi her şey bununla sınırlı değildir.
Stephen, beni dinle. Nereye kadar daha gideceğiz? Çocuklar ölüyor. Herkes aç. Günlerdir yürüyoruz. Sense yatarak sefer yaptığını söylüyorsun. Şu halimize bak. Neden bir çözüm bulmuyorsun?
Adın nedir?
Antonin!
Bana bak Antoni. İsa seninle konuşsaydı şayet oturabilirdim ve benim kadar cesur olabilseydim başarabilirdim. İstediğin gitmekse yıkıl karşımdan.
Marsilya şehrine geldiklerinde Stephen'ın Haçlı ordusu bir hayli azalmıştı. Fakat şimdi herkes onun denizi yarmasını bekliyordu.
Yüce Stephen, Marsilya'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz kimsiniz?
Ben buranın balıkçılarındanım. Adım Darsio. Sizleri evlerimizde ağırlamaktan onur duyarız.
Sağ olun Sir Darcio. Siz bize yol gösterin. Bir kısmımız sokaklarda yatacak.
Nasıl isterseniz Yüce Stephen.
Ertesi gün sefer ahalisi büyük bir heyecanla limana yöneldi. Stephen denizi ikiye bölecekti. Denedi fakat yapamadı.
Kandırıldık!
İhanete uğradık.
Bu yalancı düzenbazın teki.
Yolda yaşanan kopmalar burada da yaşandı ve çoğu çocuk evlerine geri dönmek üzere yola koyuldu. Geri kalan ise
Stephen, biz seninleyiz. Tanrı'nın istediği zaman bugün değil.
günlerce Tanrı'nın istediği zamanı öylece beklediler ve tam bu sırada
Merhaba Aziz Stephen. İzin verin kendimizi tanıtalım. Ben Demir ünvanlı Hugh Ferrius ve bu da arkadaşım Domuz ünvanlı Guillaume de Perquois. Sizlere gemilerimizi sunmak isteriz. Filistin'e kadar Tanrı'nın rızası için sizleri ücretsiz götürebiliriz.
Stephen'a sunulan bu teklif harika bir fırsattı. Tacirler yedi adet gemi kiraladılar ve bu çocukları da alıp Marsilya limanından yola çıktılar. Ancak bu çocuklardan bir daha haber alınamadı. Yalının efendisi sayıklayarak uyanır.
Stephen. Hayır, başaramazsınız. Gitmeyin. Sakın gitmeyin. Yaptığınız çok ahmakça. Stephen. Stephen. Stephen! Huh. Huh. Kahya. Kahya. Biliyordum Kahya. Böyle bir şey olduğunu biliyordum. İki gündür rüyamda görüyorum. Başaracağım. Hemen benim çalışma odamı hazırla. Çok güzel şeyler çıkartacağız seninle. Güzel günler göreceğiz Kahya. Güneşli günler.